Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli 2014'ün siyasi ve ekonomik belirsizliklerle geçen kayıp bir yıl olduğunu söyledi. Yıl sonuna gelirken ekonomik tablonun tam bir yıkımı ve enkazı işaret ettiğini belirten Devlet Bahçeli, 4 eski bakanla ilgili yolsuzluk iddialarını araştıran komisyonla ilgili haberlere getirilen yayın yasağını kınadı. AKP yolsuzluk olmuş, yoksulluk olmuş, yalan ve yasakla bütünleşmiştir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adalete vurgu yapan konuşmaları, gördüğü mikrofonlarda atıp tutması yangını gizleyemeyecektir. AKP hükümeti batmıştır, bitmiştir, balon gibi patlamıştır diye konuştu. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında 2014 yılını da değerlendirdi.
İnsanlığın uzun tarihinin hayatın normal akışı içinde her an
2014 yılının siyasi ve ekonomik belirsizliklerle, çalkantılarla, gerginliklerle geçen karamsal ve kayıp bir yıl olduğunu belirten Devlet Bahçeli, bütün yapıcı çabalarımıza rağmen siyaset kurumu yine tıkanmış, kronik ve acil sorunlarına çözüm üretme kabiliyetinden uzaklaşmıştır.
değerli milletvekillerim, engelli vatandaşlarımızın bağımsız, ayakları üstünde durabilen ve mutlu fertler olarak yaşayabilen
Siyasi iletişim kanallarının kapanması parlamento çatısı altında asgari müştereklerde buluşulması için ortak zemin inşasını imkansız kılmıştır. Dahası AKP'nin buna hiç yatkınlığı ve yakınlığı olmamıştır dedi. Bahçeli kısır siyasi hesapların ve ihtirasların esiri olduğunu belirttiği iktidarın Türkiye'nin önünü açacak ve rahatlatacak adımlar atma basiretini gösteremediğini ifade etti.
saygıdeğer misafirler, kıymetli basın mensupları,
Milliyetçi Hareket Partisi lideri bu yıl içinde iki seçim yaşanmasına rağmen toplumsal ve siyasi tansiyonun normalleşmediğini de kaydetti.
bu haftaki meclis grup toplantımıza başlarken toplumsal ve siyasi tansiyon normalleşememiştir. AKP'nin bizzat mihmandarlığı ve müdahalesiyle ortak değerler aşındırılmış, toplumsal hoşgörü zehirlenmiştir. Kutuplaşmalar keskinleşmiş, siyasi ve ahlaki kirlilik yaygınlaşmıştır. Adalete darbe vurulmuş, rüşvet ve rüşvetçilere kol kanat gerilmiştir. Etnik bölücülük serpilmiş, hainler tavizlerle taltif edilmiş, jestlerle ödüllendirilmiştir.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, bütün bu gelişmelerin yanında ekonomik tablonun tam bir yıkım ve enkazı işaret ettiğini de bildirdi.
Bugün işsiz kardeşlerimizin sayısı 5,5 milyonu geçmiştir. 15-24 yaş grubunda bulunan gençlerimiz işsizlikten kırılmaktadır. Villada para eritemeyen, yatak odalarına para santralleri kuran, gemi yüzdüren, milyarlar dolarlar içinde yüzen evlatlar talihlidir de şu bozuk ve adaletsiz düzene bakınız ki milletimizin pırıl pırıl milyonlarca gencinin cebinde beş para yoktur. Saraylarda lükse batan, bakan, başbakan ve cumhurbaşkanı çocukları saltanat sürmektedir. Erzurumlu Mehmet ile Tuncelili Hüseyin, Diyarbakırlı Hakan ile Balıkesirli Ali umutsuzluğun dibindedir.
Trabzonlu Dursun çayına atacak şeker bulamazken Yozgatlı küçücük Elif çikolatayı bayramdan bayrama görürken haysiyetsiz bir bakan çikolata kutularında milyon dolarlarca rüşvet almıştır. Bu bakan ki Meclis Soruşturma Komisyonu'na verdiği ifadede aldığı rüşveti hediye olarak saptırmış, daha da ileri giderek hediyenin Türk geleneği olduğunu söylemiştir. Acaba Bakara suresiyle dalga geçerek akara makara soytarılığına tevessül etmek hangi edepsiz geleneğin ürünüdür? Bizim bildiğimiz Türk geleneğinde hırsızlığın hediyeleşmekle örtülmesi diye bir şey yoktur. Eğer böyle bir gelenek varsa bu Firavun geleneğidir, Yezid geleneğidir, Nemrut geleneğidir, yaşayışları hayvandan bile daha aşağı olan Lut, Nuh ve Semud kavimlerinin geleneği olacaktır.
Devlet Bahçeli konuşmasında Türk milletinin geleneğinde emanete hıyanetin, Beytülmal'a el uzatmanın ve soygun çetelerinin kulu ve kuklası olmanın yer almadığını söyledi.
Evet, hediye alıp vermek sünnettir. Fakat rüşvet alıp vermek insanlık suçudur, dinen haramdır ve hukuken de cezası bellidir. Adli Tıp Kurumu'nun 17-25 Aralık'tan sonra medyaya yansıyan rüşvet ve yolsuzluk tapelerinin montaj olmadığı sonucuna varması bile rüşvetçilerde bir ıslah, tedirginlik ve pişmanlığa yol açmamıştır. Çünkü bunların vicdan dikişleri sökülmüş, utanma perdeleri yırtılmıştır. Utancından kulaklarını saklayan Midas'tan asırlar sonra bu defada karanlık emellerinden dolayı koyulaşan yüzünü gizlemeye gerek duymayan bir iktidar bu topraklarda ortaya çıkmıştır.
Bahçeli AKP'li eski bakanlar hakkında kurulan soruşturma komisyonu ile ilgili haberlere getirilen yayın yasağını da eleştirdi.
Tuhafımıza giden bir başka konu ise AKP'li eski bakanlarla ilgili kurulan soruşturma komisyonu ile ilgili yayın yasağı konulmasıdır. Balıkesir'de Kuvayi Milliye'den bahseden, aslında Kuvayi İnzibatiye'nin neferi olan başbakanın bu gelişmelerden haberim yok demesi kendisi ve üslubu kadar kara mizahtır.
Ülkücü Hareket'in lideri iktidar partisinin hırsızlık ve yolsuzluk konusundaki tutumuna sert sözlerle yüklendi.
AKP yolsuzluk olmuş, yoksulluk olmuş, yalan ve yasakla bütünleşmiştir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adalete vurgu yapan konuşmaları gördüğü fonlarda atıp tutması yangını gizleyemeyecektir. AKP hükümeti batmıştır, bitmiştir, balon gibi patlamıştır. Çevre ve Şehircilik Eski Bakanı hatırlarsanız istifaya zorlanırken dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ı suçlamıştı. Hatta soruşturma dosyasındaki imar planlarının Erdoğan'ın talimatıyla yapıldığını, bu nedenle Başbakanın istifa etmesi gerektiğini açık açık söylemişti. Bu eski bakan ve o zamanki sözlerini bugün bir çeşit sitem, alınganlık ve diğerleriyle aynı çuvala konulmasına tepki olarak tevil etmiş ve kıvırmıştır. Yani ortada bir çuval ve bu çuvalın içine tıka basa doldurulanlar vardır. Bilmeyen varsa söyleyeyim. Bu çuval rüşvet çuvalıdır. Bu çuval hırsızlık çuvalıdır. Bu çuval AKP'nin başına geçen 17-25 sıra sayılı hortum çuvalıdır. Demek ki bu eski bakan çuvala giren diğer 4 eski bakanla yan yana getirilmekten, üst üste koyulmaktan rahatsızdır. Bu şahıs çuvalın içine atılmaktan keyfi kaçmışsa dışarıda tam da çuvalın kenarında duran asıl failden de ahlaken rahatsızlık duyması lazımdır. Söz konusu faili önce istifaya çağırıp sonra da bu U dönüşü yaparak allayıp pullamak olsa olsa korkaklık ve tehditle susturulmanın ilkesizliği olacaktır.